Kulak. Ulan kalksın. Gördün mü ne yaptın?
Çek, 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 çek.
Ay.
Şunu, şunu.
Çimene çek, çimene çek.
Oğlum gel gel.
Hayır hayır, çimene git.
Çimene, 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 çimene.
Sen de çimene git. Gel. Gel, gel, gel.
Gel, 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 gel.
Bu tarafa çık, sen de çık. Bu tarafa çık.
Allah'ım. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm sizlere.
Yakalasana sen. Böyle, böyle, böyle. Ravzayı, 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 Ravzayı.
Biz denize geldik. Bir tane maskot bulduk. Arkana dikkat et semavere. Bir tane maskot bulduk.
Evet.
Ne yapacağım bunu da?
Ne yaptın sen onu? Ne yapacaksın sen onu?
Sana getirmiş.
Allah'ım yapma. Allah'ım.
Evet arkadaşlar. Memleketimize geldik. Zonguldak Çaycuma. Bartın Mogada'dayız.
Hayır.
Evet.
Bakın beni. Bakın bakın.
Ravza Nur. Çok mu memnunsun Karabaş'ı bulduğuna? Ha? Çok mu sevdin Ravza Nur? Ravza Nur çok coştu.
Ben arabaya, arabaya, arabaya.
Gel Karabaş, gel oğlum, gel, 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 gel. Gel oğlum. Gel, gel, gel.
Ben seni bıraktım.
Karabaş. Karabaş, minik. Minik Karabaş bu, minik.
Oğlum sen ne saklıyorsun? Gel buraya.
Oğlum sen ne saklıyorsun? Gel buraya.
Oğlum.
Evet, semaverimiz.
Ben dedim ben.
Evet, Karabaş, Ravza Nur. Herkes bir şekilde eğleniyor işte. Evet, şemsiyeleri takmışlar işte.
Evet, mangalımız mis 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 mis. Güzel piştiler ama. Değil mi? Evet. Baharatı da acılı oldu.
Nasıl bilen?
Korkutma ya.
Otur
Bir şey olmaz.
Yakala Karabaş.
Gel bir bu taraftan seyret kızım.
Burada bak, burada bak.
Saldırabilir, gel.
Nasıl bilen?
Buraya gel.
Nasıl? Hani Karabaş? Yakala, yakala. Nasıl bilen?
Dur ya.
Hani? Nasıl bilen? Hani? Bak bu da otur. Hani nerede?
<laughs> Korktu, tırstı. <laughs> Tırstı. Gel oğlum, gel. Karabaş. Karabaş gel, gel, gel. Oğlum. Karabaş. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel, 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 gel. Gel oğlum.
Oğlum senden gidiyor bu ya.
Kızım hav kolay var, korkarsın bak.
Allah'ım. İyice yala.
İyice yala.
Hoş. Saati göremiyorum şu anda. Evet arkadaşlarım, güzel bir Mogada'dan çektim sizlere. Aşkım hadi geçeceğiz, arabaya gidelim hadi. Of be, kameramı ne yaptın Razumur ya? Ne yaptın Razumur? Küs. Bebeğim, üşüyor musun sen? Hadi tamam, arabaya gidiyoruz hadi. Artık eve gidiyoruz hadi. Ha, hadi gel, hadi gel. Giyme, giyme. Kirlenmesinler, giyme. Gel gel Gülay ablası. Ne diyorlar? Gel. Gülay ablası gel. Hadi gel gidelim. Hadi gidelim. Hadi Rafsanur'um. Hadi Rafsanur'um. Heh, oradan geçelim aşkım. Oy yavrum benim. Aşkım. Uf. Bana ver terliklerini, ben taşıyayım. <laughs> Oh, kum sıcak bak. Kum sıcak.
Nerede?
Aa, terliklerimi bırakmışım orada.
Hadi aşkım benim, aslanım benim. Hadi evimize düz düz düz. Bak baba bu tarafa. Bak geliyor. Geliyor. Geliyor babası. Evet canlar, güzel bir sahil manzarası. <laughs> Küreği ne yapacaksın? Su getir babası, çalkala da şey. Babayı çalkala. Ayaklarımızı yıkayacağız değil mi? Hı? Bende bir şey yok. Ben denize girmedim, sen girdin. Güzel miydi yavrum? Yine gelmek ister misin? Gelelim değil mi yavrum? Hadi yürü bakalım. Yürü bebeğim. Bu şekilde gidelim, bak böyle gidelim. O arkadaşın yanından gidelim bak. Hadi. Eray abiye söyle bir daha getirsin seni. Seni denize soktular mı? Tamamen. Korktun mu? Korkuyor musun sen? Hayır. Aferin benim kızıma. Aferin benim bebeğime ya. Bir tanemdir bir. Aşkı su. Aşkı su. Evet. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Mangalımızı yedik.
Hayır hayır.
Çayımızı da içtik. Semaverden. Hadi ya. Hadi aşkım.
Bak annem burada, herkes burada. Biz oraya gidemeyiz şimdi. Hayır gel.
Gel aşkım.
Oğlum bak ateş yaptım abi.
Yürüsene Ravzan'ı.
Hayır gidemezsin. Orada hayır. Orada seni oraya gelmez. Buraya gelmez.
Evet arkadaşlar, her yer, herkes bir şekilde oyalanıyor. Allah sağlık, sıhhat nasip etsin herkese, hepimize. Ravza Nur. Ravza Nur. Aşkım, heh, öyle yavrum. Aferin benim yavruma. Gel burada betonda yıka.